Sizsiz değil miydi bu? Yoksunluk eki vardı hani.
Efendim o usulsüz de onu cevapladınız.
Em,
Oho! Merak ediyorum acaba şu anda ne düşünüyorsunuz? Çünkü kesinlikle sorularla ilgilenmiyorsunuz.
Saçmaladığımı düşünüyorum. Genç.
O kadar kolay sanma. Ah genç erkeğim.
Deli yürek.
Deli yürek mi?
Tar olmak, sav olmak, tav olmak dedim onu. Bir daha dedim. Ne olmak?
Alkışlar Gürbüz Bey için. Sayın Gürbüz Kara, biraz önce de söyledik efendim, tekrar edelim. Kendisi hafta finaline kadar ilerlemiş fakat arzu ettiği sekiz binlerin üzerine çıkamamış bir yarışmacımızdır. Arzu ettiği demeyelim, hak ettiği diyelim.
Hak eden kazandı o gün. Biz kazanamadık.
Rica ederim. Sizin hak ettiğiniz puan bence sekiz binin üstündeydi ama o performansın karşılığı oydu.
Dedi, dediğim gibi o günkü benim e, dalgınlığıma geldi anladığım kadarıyla. Haklarımı kullanmadım. Yani belki üç tane fazladan harf alsam o günü ben kazandım.
Son sıradaydınız bir de.
Son sıradaydım, evet.
Bu sefer ilk sıradayız. Duydunuz hanımları. dokuz bin diyorlar, başka bir şey demiyorlar.
Evet.
Sevgican Hanım biraz ürkmüş gibi yaptı. Yalan, inanmayın. Canan Hanım bir tek başına bir ordu. Vallahi öyle. Melek Hanım evde grup kurmuş. Kelime oyunu grubu, herkesi yeniyormuş. Hilal Hanım zaten dokuz binden başkası, yani mecbur dokuz bini illaki aşmak zorunda. O yüzden biz de en aşağı dokuz bin diyelim efendim.
Bakalım ve görelim o zaman.
Başlıyoruz. Dört harfli tek bir kelime.
Teşekkür ederim.
İşte şöyle sorduk. Yüzücülerin özel bir türünü kullandıkları başlık.
Bone.
Güzel başladık. İkincisi de çok kolay. Buyurun geliyor. Etmek fiiliyle birlikte dilemek. Nokta nokta etmek.
Arzu.
Arzu etmek, dilemek. Fena değil ama dileğin üstündedir ya arzu. Dilerim. Hani böyle lütfen sihirli kelimeyi de kullanarak rica olur.
Rica.
sekiz yüze çıkartır kasayı. Gayet güzel. Şimdi yenisi. Beş harfli tek bir kelime. Bakın şöyle sorulmuş. Eskiden yüksek makamdaki kadınlara ve hakan eşlerine verilen unvandır.
Bir harf rica edeyim.
Buyurun gelsin.
Bir harf lütfen.
Bir tane daha gelsin. Halen kullanılan bir kelimedir.
Hatun.
Hatun üç yüz puan değerinde. Bu kadar hızlı harf almasak daha iyi. dokuz bin aklınızdan çıkartmayın. Buyurun geliyor. Alt anlamlarından biri de yakışmak, güzel göstermek olan sözcük. Mesela bu ceket size çok yakıştı. Bu ceket sizi...
Bir harf alayım.
Buyurun. Çok güzel. Ç'den sonrası mastar efendim. Yapıştırın gitsin.
Açmak.
Bu ceket sizi açtı. Bravo. Geliyor yenisi. Aynı zamanda bir kadın ismi. Tek kelime. Harf alınmasa ne güzel olur. Görelim bakalım efendim. Turkuaz'ın diğer adı.
Bir harf alacağım.
Buyurun, buyurun, buyurun. Bir Sezen Aksu şarkısı.
Firuze.
İşte o kadar. Eski bir kelime elimdeki ama eskimemiş bir kelime efendim. Çünkü bazı söz dizilerinde halen karşımıza çıkabiliyor. Bir bakınız. Bir iş için gerekli olan malzemelerin, parçaların tümü. Alet kelimesinin sonuna eklerler bunu.
Edavat.
Edevat derler. altı yüz puan kazandırır size. Yine eski ama bilinmedik bir kelime değil. Şöyle sorulmuş size. Düzeltme veya reform anlamlarında eski bir tabirdir.
Bir harf alayım.
Biraz hani tarih. Fermanı vardı bunun hani.
Islahat.
Islahat fermanı. Her şey yolunda. Yarısı bitti. iki dakika kırk yedi saniye var. Bu ne demektir? Daha uzun düşünebiliriz demektir efendim. İşte yedi harfli cevaplarında sonuncusudur bu. Cimriliğe varacak ölçüde tutumlu olan. Cimriyle eş anlamlı aslına bakarsanız bu iki kelimeden oluşan tabir. Ama hani tutumluyla cimri arası gibi düşünelim. Öyle bir tabirdir bu.
Bir harf alayım.
Buyurun. Öyle kolay kolay harcama yapmıyor.
Eli sıkı.
Eli sıkı, altı yüz puan değerinde. Yerleşti yerine altı tane sorumuz var. Hali hazırda toplam sürenin yarısından fazlasına sahipsiniz. Buyurun efendim, rahat ediniz. Kolay soru. Üzüm yetiştirme ve ürün alma işidir Gürbüz Bey. Tek kelime ekleriyle birlikte sekiz harfli. Yaparsınız bunu.
Seracılık.
Hoppa. Serada illaki üzüm yetiştirilmez. Seracılık zaten dokuz harflidir.
Doğru.
Sera dört harfli. Ekler güzel yani. Ellemeyin eklere. Size üç harfli bir şey lazım.
Bağcılık.
Bağcılık sekiz yüz puan değerinde. Ayakkabısını gösterenler vardı size ipucu vermek için. Neyse ki fark etmediniz. <laughs> Buyurun geliyor yenileri efendim. Kımıldanmak, hareket etmek. Bu anlamda bir sözcük. Tek kelime, hareket. Gündelik konuşmada karşımıza çıkar mı? Çıkar ama çok yaygın kullanılmaz.
Depreşme gibi.
İşte öyle bir şey değil. Daha çok böyle bir ne bileyim fizik terimi gibi. Oralardan gelir. Oralarda kullanılır.
Hareket etmek.
Alalım mı bir harf?
Bir harf lütfen.
Hadi bir tane alalım. Kötü yerden geldi. N'den sonrası mastar efendim.
Bir harf daha.
Onu bilelim. Bu güzel işte. D harfiyle başlıyormuş. Hareket etmek.
Direnmek, dayanmak değil.
Direnmek değil. Dayanmak da değil. Hareket. Kendi içindeki hareket. Bulan var mı?
Bir harf lütfen.
Bir harf daha.
Gerisi mastar.
Devinmek.
Devinmek. beş yüz puan değerinde. Uğraştırdı biraz. Öyle oldu ama dokuz bin olmasa da sekiz bin dokuz yüze çıkabilecek durumdayız halihazırda. Elimizde de dört tanecik soru kaldı efendim. Sonunda var bir yoksunluk eki. İhtiyaç duymayacaksınız harf almaya. Buyurun geliyor. Diyor ki olduğundan daha büyük veya çok göstermeye çalışılmamış, mübalağası olmayan.
Abartısız.
Nedir efendim?
Abartısız.
Abartısızdır. İhtiyacınız yok bu kadar acele etmeye ama aynı hızı bekliyorum bu soruda. Çünkü basit bir soru. Rahat halledeceksiniz bunu. Müteşebbis efendim. Türkçesi.
Girişimci.
İşte o kadar Gürbüz Bey. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Şimdi şu hani rica etmek fiiliyle birlikte diye sormuştuk ya, ona benzer bir sorudur. on harflidir cevabı. Bu bittikten sonra bir soru kalacak geriye. Buyurun. Dilemek fiiliyle birlikte ölen bir kimsenin yakınlarını ziyaret ederek ilgi ve yakınlık belirten sözler söylemek. Nokta nokta dilemek.
Başsağlığı.
Oldu bitti. Bin puan daha. Zannediyorum ki ciddi bir sürede arttıracaksınız. İki kelimeden oluşan şu on harfli son cevabınızı verdikten sonra. Buyursunlar efendim, buyursunlar. Diyor ki hareketi perdeye yansıtmak için projektörle kullanılan bir dizi slayttan oluşan bant. İki kelime. Hareketi perdeye yansıtmak için projektörle birlikte kullanılıyor. Bir dizi slayttan oluşan bant efendim. Böyle bir bant ve bir dizi slayttan oluşuyor.
Şeridi.
Heh. Ne şeridi?
Film şeridi.
Bin puan değerinde. sekiz bin dokuz yüz puanın üzerine yirmi üç saniye, yani sekiz bin dokuz yüz yetmeyebilir. dokuz bine koşmaları gerekebilir efendim. Yapabilirler mi?
Yaparlar.
Emin misiniz?
Yaparlar.
Neden olmasın? Ama arka tarafta kendinizden emin bekleyin efendim. Gürbüz Bey'e kocaman alkışlar lütfen. Tebrik ederim.